Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır denir ya, işte aynen öyle oldu. Bursa dün akşamdan bu yana yağmur ve rüzgarın etkisi altında. Hava ise bir hayli soğuk durumda. Bursa dünden bu yana yağmurun ve rüzgarın etkisi altında. Olumsuz hava koşulları özellikle ulaşımda aksamalara yol açıyor. Yağmur şehir içi trafiği aksatıyor. Deniz ulaşımı ise durdu. Budo ve İdo bazı seferlerini iptal etti. Deniz yolculuğu yapmayı planlayanların mutlaka seferlerin iptal edip edilmediğini kontrol etmeleri gerekiyor. Bursa'da yağmur gün boyu devam edecek. Yarın parçalı bulutlu bir hava hakim olacak. Ancak hava sıcaklığı bir ila sekiz derece. Bursa'da yağmur çarşamba ve perşembe günleri de devam edecek. Sıcaklık yükselmiyor. Öyle ki çarşamba gecesi eksi bir dereceye kadar düşecek. Bu nedenle çiftçilere uyarı var. Don tehlikesiyle karşı karşıyayız.